Sevgili dostlar merhaba. Sosyalist Öğrenci Hareketi'nin başlatmış olduğu Dersim Konak'a Özgürlük Kampanyası'na bizler de Grup Umuda Haykırış olarak destek sunuyoruz. Dersim Konak 8 Mart'a katıldığı için, kadın mücadelesi yürüttüğü için 3 yıldır tutuklu, hukuksuz bir şekilde alıkonuluyor. Bizler bir kez daha söylemek istiyoruz ki ne mücadelemizden ne de özgürlüğümüzden vazgeçmeyeceğiz. Kadın mücadelesi yargılanamaz. Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Burada her şey ince ince, tüy gibi dostum.
Burada her şey ince ince, tüy gibi dostum.
Böcek ince, nakış ince, koğuş ince canım dostum.
Böcek ince, nakış ince, kuş ince canım dostum.
Ağrı kalın, acı kalın, dert kalın canım dostum.
Ağrı kalın, acı kalın, dert kalın canım dostum. Ben sana buralardan, buradan ne alayım? Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Bir top güneş, bir top bulut, bir top umut alayım.
Bir top güneş, bir top bulut, bir top umut alayım.
Bir top da canım dostum, bir top da düş alayım.
Bir topta canım dostum, bir topta düş alayım.
Ağrı kalın, acı kalın, dert kalın canım dostum.
Ağrı kalır, acı kalın, dert kalın canım dostum. Ben sana buralardan, buradan ne alayım? Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Ben sana buralardan, buradan Ne alayım?
Burada her şey ince ince, tüy gibi dostum.
Burada her şey ince ince, tüy gibi dostum.
Böcek ince, nakış ince, koğuş ince canım dostum.
Böcek ince, nakış ince, koğuş ince canım dostum.
Ağrı kalın, acı kalın, dert kalın canım dostum.
Ağrı kalın, acı kalın, dert kalın canım dostum. Ben sana buralardan, buradan ne alayım? Ben sana buralardan, buradan ne alayım?
Dersim Konak'a, Hayati Güngören'e ve Sertan Önal'a özgürlük.